Peki Türk Traktör sormuşlar.
Türk Traktör'de, Otokar'da, tahtalarda <clears throat> hazırlık vardı son dönemde. Şöyle. Hazırlık da yabancı tarafından geliyor. Şurada görüyorsunuz son 30 güne baktığımızda Citibank ve Deutsche Bank takasının arttığını görüyorsunuz. Para girişi de var. Burada bir hazırlık var. Nereye gider bilmiyorum. Ne yapılması lazım? Yani burada eğer pozisyon varsa 50 günlük ortalama 799-800. Yani bunun altına gelmediği sürece sıkıntı yok. <coughs> Tekrar toparlarsa 1000 bol sıfırlı olduğu için biraz psikolojik bir direnç. Binlerin üzerinde kalmaya başlarsa, kapanış sayısı artmaya başlarsa burada tekrar bir hareketlilik göreceğiz gibi geliyor bana. Aynısı Otokar için de geçerli.